Son bir iki video daha izleyeceğim, sonra oyuna geçeriz ufak.
Dayı sağına bakınsana. Abi herkes kendi grubuna gitsin hadi. Ya ne yapayım ben, öleyim mi?
Biraz hareketlenelim. Hareketlenelim ya, ben konuşamıyorum. Abi aramızda kalsın. Help, I am alone falan yazınca hemen düşüyorlar. Seviliyorsun. Abi Amerika demişken Kanada'ya gitmeyi düşünüyorum. Bir akraba orada destekçi olacak. Sen Amerika'ya nasıl gitmiştin? Vize işte. Ben öğrenci vizesiyle gittim kardeş. Merhaba size ve Limon Tayfa'ya teşekkür ederim. Zippo Çakmak videosunu yaptıktan destekten. Asıl biz teşekkür ederim. Fuzuli Kalem. Eline koluna sağlık valla. 10 numara iş yapmışsın. Bir an önce Zippo'yu bekliyorum. Onu kullanacağım. Abi yayınlar bayağıdır bizi sezgen onu okumuştuk. Tamam zaten donate yok başka. Evet Arslan 07 Motovlog. Bu arada Instagram'da fark ettim bazı motovlog kanalları beni takip ediyormuş. Acaba beni seviyorlar mı sevmiyorlar mı bilemiyorum. Bunları izlediğim zaman neyi düşünüyorlar acaba? Bazen diyoruz ya kafaya kamera takılınca böyle işler değişiyor falan. Acaba benim gibi düşünenler mi beni takip ediyor? Diğerleri kıl oluyor olabilir. Ne oldu lan, ses gitti.
Ne yapıyorsun ya? Anlamadım. Anlamadım.
Yanındaki çocuğu oldu.
Sağ şeridi mi? Hayır, yolu sen mi yaptırdın? Ya yolu sen mi yaptırdın? Ben o şeritte gidiyorum. Üstüme çıkmanın gereği var mı? Ya ben o anda o şeritteyim. Üstüme çıkmanın bir anlamı var mı? Nerede yazıyor? Nerede yazıyor? Nerede yazıyor? Nerede yazıyor? Bak bana bunun davasını yaptırmayın. Eğer ben motosiklet olarak o şeritte gidiyorsam benim üstüme arabayı kırma. Saygısızsın bak. Saygısız.
<laughs> Oha amına koyayım. Gerçi tekme atmadı. Frenledi ya. Isırırsa diye engelledi. Vurdu mu lan?
Oğlum köpeğe tekme attı. Lan köpeğe tekme
Korkunun getirdiği panikle refleks olarak ayağımı uzatıyorum ve ardından görmüş olduğunuz gibi istemeyerek de olsa ayağım köpeğe temas ediyor. Kasıtlı olarak asla niyetim yoktu. Olayı yanlış yerlere çekmenizi istemem. Yani o köpek bir kere bilmiyorum yaşayan var mı ama arabalara da çok saldırıyorlar. Hiçbir zaman gelip de köpek diş atmıyor. Atanı vardır belki ama refleks olarak yapmış olabilir şimdi. Kalkıp da duyar kasmayacağım ama üzücü bir durum tabii. Yani şeyi falan izlemiştim böyle toplu köpek, çete köpeklerin arabanın tamponlarını bilmem nelerini, çamurluklarını falan söktüğü durumlar oluyor ama giderken atıyorlar mı? Bence orada o tekmeyi atmasa gayet güzel geçerdi. Ayağını kaldırmasa. Paçamı kaptı giderken motorda gazlama ha yapıyorlar yani.
Dayı sağına bakınsana. Ya amına koyayım, öldürecek bugün bunlar beni ya. Geç.
En kötü bir tık sola alırsın mesela. Refleks olarak diyor. Anladım canım işte yorumluyoruz oğlum.
Ne oluyor lan?
Oğlum bu nasıl 7'den 70'e bir ortam amına koyayım. Yerde telefon falan duruyor ya.
Abi herkes kendi grubuna gitsin hadi. Abicim. Uzatma tamam, uzatma hadi uzat.
Abi uzatma değil, parkta o ben.
Tamam tamam eyvallah tamam. Boş ver tamam hadi. Hadi uzatmayın hadi. Hadi. Tamam hadi uzatmayın.
Ha bu ikisi kavga ediyor. Yo. Ne oldu amına koyayım orada? Abo.
Abi bu insanlar neden zıt tarafa bakarak çıkıyor? Ben onu anlamıyorum ya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Teyzeciğim şarj aleti lazım diye alayım mı?
Ha bunu biliyorum.
<laughs> Ben unuttum sandım orada. <laughs> İyi akşamlar. <laughs> İnce uçun şarj aletiyle tutturmuş aynayı ya.
Bunu biliyoruz.
<laughs>
Aikido. <laughs> Amına koyarım lan. GTA Playlist bugün GTA Playlist oynatmıyorlar arkadaşlar bize. DDoS atıyorlar.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Allah Allah. Ne? Gel. Gel. Hocam sağa atlıyorsun, sağa dönüyorum, birden sola çıkıyorum. Ne yapayım ben, öleyim mi? Bir de selektör yapıyorum ben arkadan. E tamam ama bak ben görmüyorum ki. Birden sağa atlıyorum, sola atlıyorum, bir de selektör yapıyorum. Döveceğim mi yani bir de üstüne? Ya ben görmedim ama hocam sağa atlayıp sola sinyal ver bir şeyler nereden anlayayım ben? Sağa girdim, sola girdim. Hadi eyvallah.
Crash kalkanı var, onun için atamıyorlar diyor. Server'ı kapatabiliyorsun DDoS'a karşı. Oğlum playlist'te nasıl özel ayar yapabiliyorsun ya? Öyle bir şey yok lan. Geldi böyle bir şey. Arkadaşlar Kemaller oyunda. Kemaller zaten aylardır oynuyor oğlum bunu. Neyse bakarım ben ona. Bilmem bir şey. Şimşek iner misin? Aa, büyük mevzu var.
Ha, kavga var.
Sen ne yolcusun ya ben? Ya sen görüyorsun lan orada. Ya başlarım fotoğrafına. Sen namussuzsun. Namussuz sensin. Önce seni. Bırak. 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 Lan az önce almışsın sen sattın. Sen göster. Benden beklediğin saygının onda birini sen göster lan. Şerefsiz.
Ana ne yaptı la o? Oğlum herif direkt kök fren yaptı ha. Son zamanlar durduk yere kavga etmek moda oldu hele. Bir de kameram ve YouTube kanalım varsa hele bir de YouTube'dan para kazanacağınız kavga şart. Ha, bu bize laf sokuyor. Bir kere bu konuda bence kimseye laf sokmaması lazım hiçbir motovlogçunun. Çünkü bu bir gerçek yani. Hani bu yeteri kadar sömürüldü. Ha, çok şükür onlardan değiliz. Ünlem. <laughs>
Gördüm gördüm. Sağdaki sıkıntı yaptı.
Aynen abi ya.
Ah, lastik.
Sende bir şey yok, sıkıntı yok abi benim
Kendisi de çok kavga ederdi. Niye şimdi böyle yazmış? Ben tanımıyorum kimseyi.
açımdan ya.
<laughs> Alfa.
Eyvallah kardeşim. Kusura bakma.
Motorcu her zaman saygımız var.
Ben de hızlı gidiyordum, sen de hızlı gidiyordun. Eyvallah, sağ olasın.
Yok abi, sıkıntı yok.
Bir arkadaş gibiler ya. <laughs> Bir arkadaş gibi geldi bana.
Hadi dikkatli sür, eyvallah. Vallahi yavşak ya. Hadi eyvallah.
This is the future.
Oy oy. Yaş 70 video bitti amına koyayım. Tamam yeter de bugünkü videolar çok sarmadı beni ya. Yok abi durmayacağım. Bir de bu varmış son.
Oh shit. Here we go again.
Amına koyayım çok kötü bir durum ya.
Öldüreceksin ulan kendini bir ceza yemeyeceğim diye ya. Ya da başkasını öldüreceksin yani. Oğlum yeter, indir artık lan.
Yarrağı harbi yedik. Jandarma var. İnşallah tutmaz. Kaçar mıyız diye bakıyorum da. Şu aradan kaçar mıyız?
<laughs> Ya bu tam bir avcının avını gördüğü an ya. Şu geliş var ya, bak şu hareket. Bu başka ülkede göremezsiniz bunu ha. Bu bizim Türklere az. Şu boyun hafif önde, beden kırık, adımlar büyük. Gel buraya. <laughs>
Maalesef. Allah'a emanet. Tutturmam kendimi.
Gördüm böyle bizi üstümüze geldin ya dedim tamam.
Bak şüphe, ehliyetini ver bakayım sen. Böyle konuşuyor, şüphelendim ben şimdi.
Doğru diyorsun.
Abi bende A2 ehliyet var, MT7 almayı düşünüyorum.
Hepsi var. Hepsi var.
Ne yazıyorsunuz ona? Daha almadım, almayı düşünüyorum.
Ehliyeti yetmiyor yani.
Bak şöyle söyleyeyim.
Şey değil.
Ne yazıyorsunuzdan ziyade ehliyetli birini getirene kadar sen motoru alamıyorsun.
Motor kalır. Doğru diyorsun.
Şey gibi oldu biraz.
Hani
Siz 70'e kaç
ne kadar onun cezası? 2200 civarı bir şey. Yetersiz ehliyet.
Ha.
Yani bize gelişi bu. Sabit fiyat. <laughs>
Abi 2000 lira sana gelirim.
Bizde indirme kaldırma yok. <laughs> Hani olur da öyle denk gelirse pazarlığa da yatma boşuna.
O zaman almayayım.
<laughs> Değil mi?
Ne bir TL aşağısı ne bir TL yukarısı.
İsteyecektim motoru.
Verme.
Değil mi?
Yani verme yani.
Ceza meza yer.
Onun cezasını ödeyeceksen ver.
Bir de sana ceza geliyor işte.
Değil mi?
Sadece ona değil.
Aynen öyle.
Olsa bir tane ceza yiyor. Anladım, biliyorum.
Ama tabii bunların tek bir çözümü var. Ya ehliyeti yükselteceksin ya da düşük cc devam.
Aynen.
Hadi beyler, kazasız belasız.
Sağ olasın abi.
Dediğim gibi o tarafa alırsanız uygun olur.
Tamamdır. Tamam abi.
Göz hafif kısınca net oluyor. Ben hep söylerim onu. Eskiden Sine 5 vardı. Porno filmlerde sansür koyuyorlardı. Ben hep böyle izliyordum. Küçükken. Helal oğlum. R-Place'te nasıl öyle yürüdük? Pixel art. Bizden sorulur. Aa, çok iyi ya. Aa, trafik polisi.
Güzel arkadaşlar. Polis falan güzel bir aksiyon yine oldu ama inşallah polisler anons kesmezler.
Aa siktir. Sağa çek. Sağa çek.
Ben de asılayım lan. Oğlum polis arabası var. Polisler var. Polisler var. Kanka polisler var. İyi gitti, bir şey demediler. <laughs> Polisten kaçış mı? Polislerin işini görüyor musunuz gençler? Caner gitti ama gelecek mi, ne yapacak? Caner de geliyor. Umarım Caner'i durdurmazlar ya. Bir de tam teker aldı manyak. <laughs> Neyse
Aa, bence yaptıkları hareket doğru değil. Allah Allah. <laughs> Bunu bir tartışalım Cengiz Han.
gel bakalım Caner. Arkadaşlar polisler orada. Şimdi bir dur deseler bittik yani, anladın mı? Kanka bir de teker aldın, iyi bir şey olmadı ha.
Hadi git önden. Abi o yunuslar bizi gözüne kıstırıyorlar.
Harbi tespit gibi tespit koydun ha.
Şunlar gitsin ama gittikten sonra bir de fren çekişini beklerlerse sesten bile hızlı geldiğimizi anlarlar ha.
O da doğru lan. Ne yapacağız şimdi?
Bir gidelim yavaşça. Ya öyle çıkalım, adamlar selamünaleyküm yap.
Açacağız mı plakaları?
Her videoda aynı şeyleri konuşmamak için susuyorum yani.
Açık mı kal?
Hani bir tepki beklediysen o yüzden yazdıysan.
Gidelim yavaş yavaş. Sonra dönelim aga, dönüşte gazlarız, bir daha geliriz gideriz.
Tamam. Böyle herkes de gazladın mı keyif vermiyor abi. Kafa denge olacak böyle. Açacak gazı senin gibi. Ha
Bunu biliyoruz. Bunu izledik. Bir de şu arabaların arkasına pusuyorlar ya. <laughs> <laughs> Güldüğünüz duyar gibiyim dostlar.
Ananı ya.
<laughs> Hatırlıyorum çok iyi.
Ulan be. Ulan. Abo. Oğlum silah çek lan. Of. Ulan abi. Ay aklım çıktı. Oğlum nasıl düştüm ben yere? Ananı Abo ayağım acıyor ya. Abi bizim bulunuz Allah rızası için ya.
Müziğe bak.
I think the girls with their nails done now.
Helal. Manyak. <laughs>
We are reaching for the
Adam gişenin alttan gidecek ne gerilim vermiş ya. <laughs> Aksiyon filmi gibi. Yapmayın oğlum böyle şeyler, Allah Allah. Niye yapıyorsunuz ya? Oğlum adrenalin istiyorsan git paraşütle atla ya. Illegal boys. Vay be. Size şimdi bir dakika. Ben bu